Akılla vahiy. Mesela her zaman böyle iki şey karşı karşıyamış gibi.
Her zaman değil, hiçbir zaman karşı karşıya değil efendim. Bir kere yani o suali ben şey buluyorum biraz.
Aha.
<laughs> Din her zaman, yani sanki bazı zaman karşı. Hayır. İslam'da e, yani İslam'ın temel kitabı Kur'an ile bilim arasında hiçbir terslik yoktur. Kur'an'ı e, okuduğunuz zaman göreceksiniz ki e, Kur'an e, yani bugün bilimin söylediğini Kur'an bin dört yüz sene önce bazını temel şeylerini söyleyeyim.
Evet.
Bir, bir tane söyleyeyim. Mesela Kur'an diyor ki e, sümmesteva ile semai ve hiye duhanun. Yani sonra e, e, Allah e, duman halinde, gaz halinde bulunan göğe e, yöneldi. Ona, ona ol dedi. O iki oldu. Yer, gökle yer oldu. Bakın ne demek bu? Bu gaz halinde. Big Bang te şeyini, yani teorisini, görüşünü özetle ifade ediyor. Başka bir ayette e, o nankörler görmediler mi ki göklerle yer önce birbirine yapışık idi. Biz onları ayırdık ve her canlı şeyi sudan yarattık. Peki bunu bunu bir insan söyleyebilir mi?
Peki hocam, Peki Kur'an'ı biz okuduk.
Efendim?
Kur'an'ı biz okuduk.
Evet.
İlimde Avrupalılar öne geçti. O nasıl oldu?
Ha, Avrupalı yaptıysa şimdi öyle. Bu iki yüz sene, üç yüz sene evet Avrupalılar gelişti ama ondan önce İslam alimleri de çok büyük keşifler, icatlar yapmışlardır.
Peki hocam bir şey...
Hatta hatta bir şey bir şey söyleyeyim. Bakın e, üç yüz kırk tarihinde e, üç, üç yüz kırk diyorum. yüz, yüz kırk tarihinde o civarda veya yani ama kitabın kitap üç yüz kırk tarihinde bize kadar yazılmış yazma eser. E, orada Me'mun'un, Halife Me'mun'un görevlendirdiği kişiler var. O e, kişiler dünyanın haritasını yapıyorlar. Dünyanın haritasını yuvarlak olarak dünyayı yapıyorlar. Amerika kıtası, Hint, işte Avrupa kıtası, bütün kıtalarıyla dünya mevcut. O harita üzerinde. Bakın bu Kristof Kolomb'dan üç yüz dört yüz sene önce yapılmış bir, bir şey.
Ama bir kimse çıkıp da
Evet.
Bakın bu, bu az bir şey değil.
keşfetmemiş yeni dünyayı.
E, Piri Reis'in haritası da az değil.
Var Pires, ahi, bizden biri çıkıp da yeni dünyayı
<laughs>
Sayın Ateş, ben şunu soracağım.
keşfetme ihtiyacını duymamış.
Evet.
Evet.
Biraz ileri vadeli bir soru.
Yani dinimiz, dinimiz bilime aykırı değil, onu demek istiyorum.
Zaten burada dinimizin istismarını daha ziyade tartışıyoruz.
Ha tabii, evet, evet.
Kesinlikle.
Dinimizi değil.